Merhaba arkadaşlar, bugün herhalde kanalda üçüncü Clash Royale videosuna başlayacağız. Mete beş tane V S olacak arkadaşlar. Ee, üç olan kazanır. Neden? Sen mi attın? Tamam, ilk önce o attı. Onu at, alalım. Neden? Çünkü zaten üç olursan iki tanesini kazansa bile rakip yapamazsın. Evet. Güzel bir tercih. Bu goblinleri alırsam. Aa, yeni üçlü silahşörler var.
Alıyor mu?
Bunlar çok güçlü. Ben alacağım arkadaşlar ya.
Hmm. Aynen yakın.
Çok güçlü. Hem yakın menzil hem uzak menzil. Can da fazla.
Yakından tek yiyor.
Kafesi iyi. Ben bomba kulesi alırım.
Hayır ya, yanlış ya. Ama bomba kulesi yukarı vurmuyor ha.
Biliyorum. Şampiyonum ne olabilir? Aa, Goblinstein.
Şimdi Goblinstein dedi. Küçük prens seçemez.
Prensesle Valkür. Ha. Ne yapabiliriz Valkür'e? Ee, aslında Mete'nin bütün kartlarına anti olacak bir kart biliyorum. O da dev iskelet alacağım.
Dev iskelet.
Biliyorum deste çok ağır. Deste saçma oldu ya biraz. İyi kartlar alayım ben.
Balon alacağım.
Balon.
Sonra yukarı vuran. Yukarı vuran diyorum. Şey.
Balonu nereye tutacağım ya? Fırın alayım. Atak kartı yok. Yardımcı atak kartını seç.
Yardımcı.
Şey var, çalı var, onu alabilirsin.
Şey. Balonla ne gider? Balona balıkçı gider. Diye düşündüm.
Balonu tutmaya tutmaya oynayacağım. Burada şövalye alacağım ama ben ya.
Şöyle iyi ya.
Atak kartım yok işte.
Dev iskelet yarım atak kartı. Ben başlayayım mı?
Burada şöyle bir başlangıç yapabilirim ben.
Hmm.
Ne var elimde? Prenses var.
Let's go.
Bir kere iki, üçü de vurdu ya.
Hayır ya. Hayır. Onun yerine bir tane Valkyrie basmazsak
Dev iskelet. Tutar mı buraları? Çok az vuruyor. Fırın.
bir tane
Ses bir kere vurur.
Goblinstein mi atacağım?
Arkadan goblinlerle çıkacağım yok.
Arkadan Goblin. Balıkçıyı.
Balıkçı mantıksızdı bence. Zaten ölecek o goblinler. Bir kere vursunlar yani, ne olacak? Goblinler kendine çek. Adamsın lan balıkçı.
Oğlum Goblinstein'ı. Ama ben de şöyle bir şey var. Elçi
Ama hasar güzel olacak.
Hayır, elektroya karşı hiçbir şey yok. Karşı hiç yok.
Böl işte slasher'ları. Şu karta bir bakar mısınız? Yakın menzilde giremiyor insanlar. Uzak menzilde giremiyorlar. Bak şimdi Valkyrie yakından halledecek. Bakın. Çok iyi ya şu kart. Menzilleri de uzamış herhalde. Anlamadım ki. Kart efsane olmuş. Hmm, ne alabil ne atabiliriz? Yeter mi ya suyun? Goblinler. Oo, çok kişi kaybetti. Yıldırımı da gitti. Ama yıldırımın gitti. Sonunda ne güzel koydu.
Döner.
Döndü mü? Yay. Şu kart var ya, önüne geleni mahvediyor şu an. Ve aldık kuleyi. Güzel yendik. Allah Mete bunu. Hadi saldır Mete. Mete saldır. Neyse bir sıfır ben yeniyorum. Güzel.
Çekiliş.
Yo.
Hayır, mega çekilişte olmuyor ki.
Harbi o zaman arkadaşlar üçlü çekiliş oynayalım.
İşte çek.
Daha iyi destek sunuyor bize çünkü.
Mega şövalye.
Elektrodev. Ben söylemeyeceğim ama niye söylüyorum ki? <coughs> Hastayım ben. Bakmaz çaresizim. Ee, burada hiçbir bir bokuma yaramaz ki. Oho. Geldin işte dostum. Yüzün gülsün.
Ne geldi?
Prens. İha. Şaka.
İki kere vuracak tutmazsan. Neyse. Aa, iki kere vuruyordu. Ho. Yürü. Kuleye vuracak.
Balon kuleyi açsaydık ya.
Ananı bacını. Ya tersle elektro atardım da. Bu seferlik sıyırdın Metişim. Lütfen slasher atma. Ben kuleye bir kere vurmuşum. Neyle vurdum ben kuleye?
Dert var.
Ha.
Ha tamam.
Nasıl ya? O kadar iskelete.
Geliyor.
Dart Goblin. Serseriler. Tomruğu kaçırmadım. Biraz o vurmasın. Bunun hasarı yüksek. Hadi. Mezar taşı. Pines'in en büyük antilerden biri bu. Mahvediyorlar dört iskeletle. Ama sonra da atağa çıkamıyor. Hayır ya.
Bak diyor.
Bak basacağım ya kere. Slasher hallediyor. Çıkar o elektrodevden. Çıkmadı da. Slasher halletti ya. Bu elit barbarında mı var?
Aynen. Her şey var.
Evet. Biz de boş değil kardeş. Boşluk nasıl tutuyor ya? Roket mi? Boş bir roket bence. Neyi döndürüyorsun? Atmayacağım tomruğu, serseriler gelebilir. Hop, Dart Goblin. Niye o boşluk niye? Büyü niye döndürüyorsun bu saatten daha? Döndürme önce, ona bakarsın ben de döndürürüm.
Ne diyorsun lan?
Prens halleder. Hasar yemiyor ki büyülü okçudan prens. Boşluk geliyor. Adamsın prens. Hayır.
Hayır.
Kaçırdı. Kaçırdı. Oha.
Mega koy.
Adamda ne kadar no skill varsa alırsın Mete. Oyunda hangi no skill kart var mı yok mu bakırsın alırsın. Da Mega Şövalye'nin atlama hasarı yüksek. Korkmadım o yüzden biraz. Ee, Tomruk gel. Halledersin aşağı. Bunu halledemez ama. Ama silahşör ölmesin ya. Arkadaşlar. Unuttum lan sizi. Siz burada mıydınız? Hayır ama. Topa git. Lütfen. Lütfen. Hadi ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Hadi. Hadi. Hadi ben yeneceğim. Hadi arkadaşlar. Hadi. Elektrodev. Tomruk. Slasher. Yıldırım geldi. Yes be. Kazandım ben. iki sıfır yeniyorum arkadaşlar. iki sıfır yeniyorum. Bir anda daldım maça ya. Çok heyecanlıydı. Şimdi ee, bunu kazanırsam Mete maç biter. Video biter yani. Ama yine beş maç oynarız.
Aynen.
Mete bana ne geldi?
Golem.
Evet. Mete de iyi biliyor.
Pekka pekka pekka.
<laughs> Pekka'yı bana verince gelen pişmanlık hissi. La hayır ya. Aa, muhafızlar seçtim.
Ama pekka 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 pekka.
Goblin Machine. Çıkartamıyorum o sesi. Goblin Machine. Onu seçmedim bu arada. Hadi bakalım arkadaşlar.
Golem seçmedin mi?
Nah bab, bunu görüyor musun?
Hop başladım.
Yapıştırırım ha. Ya bak.
Ha.
Oyunda en gıcık aldığım hamle bu herhalde ya. Golem'den sonra. Abi şu paket güçlü mü güçsüz mü anlamıyorum ki ben.
Güçlü güçlü.
Ya Mete. Peki ya bu güçlü mü?
Bak.
Baksana bir bana. Pekka'sı yok lan. Şaka yap.
Kıvılcım diyor.
Bende üç tane no skill var. Mal mısın? Kıvılcım. E e e e.
Oğlum ben kıvılcıma ne atacağım ya?
Vallahi bastık. Doğ Kıvılcım adamın dibi ya. No skill. Şok. <laughs> Arkadaşlar P K yetiştiremiyor. <laughs> Tövbe tövbe. Aa. <laughs> E de bende bu da var. <laughs> İksirim mi yok? Ananı. Lan. Emoji yerinden çıkamadım. Evet bugün Brawl Stars'ı. <laughs> O ne? Mete'den çok kötü hamleler geliyor. Mete yenilme, yenilmeyecek arkadaşlar Mete. Oo. Mete bana bak. Pakete bakmaz o. Çok iyiyim lan. Öyle mezarlık mı olur ya? O şekilde mezarlık hayatımda ilk defa atan ses herhalde. Git lan. <laughs> Zaten. <laughs> Hadi üç taş ya. Hadi Kıvılcım. Hadi. Hadi. Ama Mete biraz no skill seçmiştik İkimiz de. Şimdi e ben de seçmiştim.
Ben aynen no skill seçtim.
Sen de seçmiştin ama. Çıktı, ben ne yapayım? Üçe güreş. Hmm.
Mega çekildi.
Tamam. O zaman bu maçtan sonra biter arkadaşlar. Ee, güçlü madenci en büyük anti şey olur. Şöyle. Hayır. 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 Aa, zil çaldı. Bizim kapı zili. Yes. Mega şövalyeyi almadım. <laughs>
Mega Neyle engelleyeceğimi biliyorsun değil mi?
Neyle engelleyeceksin canım benim?
Aha da bununla.
O neymiş lan?
Mega Şövalye'yi tekleyen şey.
Annem geldi arkadaşlar. O yüzden. Ben okçular alacağım o zaman.
Uçuyor mu? Al. Al. Al, al, kule
Mete iki tane iki tane a, a, e, atak seçerim. E ben zıplar ha. Ne diyor oğlum? Neyse arkadaşlar. Hemen cıvıtmayalım. Tesla bir de ne seçerim? Zaten atak daha seçemez. Anne biraz sesli olsana, videodayız. Kraliyet devi seçeceğim ya. Atak uygun yok. Yani. Şimdilik ben bir başlıyorum. Arkadaşlar. Ben bir başladım. Okçuları öldük. Gel gel. Okçuları öldük. Gidiyorlar. Hayır, büyülü okçunun konumunu yanlış attım. Hmm, Mega şövalye basalım, daha sonra atağa çıkar. Bari iskelet ordusu basalım. Cehennem ejderim var. Bu ne lan? Yarım, yarım canlı cehennem ejderi kule alıyor. O yüzden kart bastım. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Çak. Ne? Ya yetişme Tesla. Hasar çok yiyeceğiz. Hadi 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 hadi. İskelet kral eridi. Ne bastı? Bir şey basmamışsın lan. Lan. Oraya domuzcuklar nasıl vurdu o kadar?
Abi!
<laughs> Mal. E, o, o kadar canla sen nasıl özellik basıyorsun? Hop.
Ohe ohe ohe. Vallahi ben buna basacağım. Artık yeter. Basacağım ha. Allah basacağım Allah. Allah basacağım ha. Arkadaşlar Siyok izleyip izleyip durdum. Ama mezarlığın büyü olduğunu öğrendim. Siz ne zannediyordunuz şeyi? Arkadaşlar? Mezarlığı. Ben atak kartı zannediyordum. Bir baktım. Mezarlık büyü. Dedim. Tüh altı. Altı can. Şuraya bir Tesla. Buraya bir iskelet kral. Ama krala. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Hepinize görüşürüz. Bay bay.